Kathleen Tilly hanımefendi.
Kuruldu, düzenlendi sahneler, Sarıyer
Almanya'dan Aprilia Tsenk alkışlarınızla.
yazarlar ve şairler, denizde var bir gemi, ismi
Irak'tan Türkmen Kemal Beyatlı beyefendi ve Arnavutluk'tan Roxana Ceka hanımefendi.
gurur düşleri, suların mavisinde, aydınlık geleceklere, Kireçburnu sahilde, buluşalım Sarıyer'de. Başlıyor, başlıyor Sarıyer Edebiyat Günleri.
Herkese merhaba. Sarıyer Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu onuncu Uluslararası Sarıyer Edebiyat Günleri etkinliğinin şiir dinletisi bölümünde hep beraber olmanın mutluluğunu ve onurunu yaşıyoruz. Böylesi güzel bir etkinliğin düzenlenmesinde başta Sarıyer Belediyesi Başkanı Sayın Şükrü Genç ve ekibi olmak üzere emeği geçen herkesi yürekten kutluyoruz. Ondan fazla üniversite ve yüksekokulun yer aldığı Sarıyer ilçesi adeta bilimin, sanatın, edebiyatın, kültürün, mimarlığın merkezi durumundadır. Türkiye'nin en iyi üniversitelerinin Sarıyer'de yer alması, dolayısıyla Türkiye'nin değişik yerlerinden gelen seçkin, donanımlı gençlerin Sarıyer'de yaşaması, ilçenin ekonomik, bilimsel, kültürel açıdan kalkınmasında çok önemli bir paya sahiptir. Dil, din, ırk, renk, ülke, kültür olarak birbirimizden farklıyız. Ancak hepimizin hissettiği ortak duygular, aşk, dostluk, barış, umut bizleri birbirimize bağlar, kültürler arasında köprüler kurar, dünyayı güzelleştirir. Şimdi değerli şairlerin şiirleriyle birlikte umuda ve barış yolculuğuna çıkıyoruz. Hazır mısınız? Evet. Şimdi sözü e, Leyla Hanım'a bırakıyorum. Onun barış üzerine bir konuşması olacak. Ama konuşmasına başlamadan önce isterseniz size Leyla Hanım'ı kısaca tanıtayım. Leyla Hanım, Leyla Işık, eğitimci, yazar, şair ve ressam bir sanatçımız. Dünya Uluslararası Yazarlar Birliği'nin üyesi ve aynı zamanda Türkiye'deki temsilciliğini yapıyor. İlk orta öğrenimini İzmir'de tamamladı. Uşak Öğretmen Okulu'nda okudu. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Eğitim Fakültesinden mezun oldu ve kendisi ilkokul öğretmenliğinden emekli oldu. Şu anda KIBATEK'in başkan yardımcılığını yapıyor. Aynı zamanda Uluslararası Organizasyon Projeler Koordinatörü olarak çalışmakta. Leyla Işık edebiyat hayatında yurt dışında birçok ödülle sahip oldu. İtalya'dan, Romanya'dan, Hindistan'dan, Fas, Azerbaycan'dan, Kazakistan'dan, Peru'dan, Şili'den birçok ödüllere sahip. Kitaplarına bakacak olursak Huzur Çerçeveme, Serüven Kuşu İçimin Öyküsü, Yeniden Yaşamak gibi, Bir Başka Düşe, Dudak İzlerin, Düşlerimi Çaldım, Uykusuz Esrik Gecenin Sabahında, Uluslararası Edebiyat Şöleni Şiir Antolojisi ve en son bugün de imza töreninde yer alacak Leyla Yüreğimde Öpücük Yarası.
Leyla Hanım aynı zamanda O P A, Atanus Galaxy gibi uluslararası edebiyat kuruluşlarının yönetim kurulu üyesi ve editörlerinden, uluslararası birçok edebiyat kuruluşunun da yönetimde yer almakta ve editörlüğünü yapmaktadır. Bunların arasında İtalya Pablo Neruda Derneği Kültür Derneği'nin onur üyesidir ve Türkiye temsilcisidir. Uluslararası Kazakistan Uluslararası Yazarlar Derneği'nin temsilciliğini yapmaktadır. Hindistan'dan ödülleri vardır. Bunları zaten sizinle paylaştım. Ve kendisini şu anda barışla ilgili konuşmasını yapmak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. E, şu anda dördüncü konuğumuza geldik. Dördüncü konuğumuz Irak'tan geliyor. E, sevgili Kemal Beyatlı. Kemal Beyatlı bin dokuz yüz elli sekiz Kerkük doğumlu. Öğrenimini Kerkük ve Bağdat'ta tamamlıyor. Daha sonra Körfez Savaşı'na katılmak zorunda kalıyor. Ve Körfez Savaşı'nda e, savaşmak istemediği için bin dokuz yüz doksan bir yılında da Türkiye'ye iltica ediyor. E, Beyatlı Irak'ta olduğu sürede edebiyatla ilgileniyor. İlk şiir kitabı Kanatsız Sözcükler. E, Bağdat'ta bin dokuz yüz seksen altı yılında Türkçe'de Türkçe eski harfleri ile yayınlanıyor. Türkiye'ye yerleştikten sonra özellikle İstanbul'da Irak Türkmenleri ile ilgili birçok konferans ve sempozyumlara katılıyor. Aynı sürede edebiyat dallarında pek çok eser yayınlamaya devam ediyor. Ben hep oradayım, çocuk hikayeleri, Atlar Kesilmez, Şafağa Doğru, Kerkük Seni Yazdım, Kerkük'te Zaman, Perde Arkası, Yabancı, Kasırgada Yol Alanlar, Baharı Kim Kaçırdı, Meral'in Yaşadıkları, Aşkın Bilinmez Hali, e, hepsi e, kendisinin e, kitaplarının kitaplarından sayabileceğimiz e, eserleri. Sınav adlı hikayesiyle Bağdat'ta yayınlanan Yurt Gazetesi'nin Yunus Emre Hikaye Yarışması'nda e, üçüncülüğü, iki bin sekizde birinci Uluslararası Mahmut Kaşgarlı birinci Yıl Doğum Günü Hikaye Yarışması'nda İstanbul'da bir Kerküklü hikayesiyle Irak etabında birinciliği, Türkiye etabında ise mansiyon ödülünü kazanmıştır. E, aynı zamanda iki bin yirmi yılında Türk Dünyası etabında Aşkın Bilinmez Hali hikayesiyle üçüncülüğü kazandı. Irak Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği'nin uzun yıllar genel başkanlığını yaptı ve aynı görevi hala sürdürmektedir. Irak Türkmen Basın Derneği'nin üç dönem başkanlığını yapmıştır ve Türkmeneli Dernekler Federasyonu'nun e, yine başkanlığını üç dönemdir yapmaya devam etmektedir. Yeni Türkçe yanında eski Türkler, eski harflerle yazılan Türkçeyi ve Arapçayı iyi derecede bilmektedir. Evli ve erkek, iki erkek çocuk babasıdır. Şimdi kendisini şiirlerini okuması üzerine davet ediyorum. Buyurun.
Ben hepsini arka arkaya okuyacağım.
Herkese merhaba. Tekrardan herkese merhaba. Ben Kemal Beyatlı, Kerkük'ten, Türkmenlerden hepinize selam getirdim. Dostumuzun, arkadaşımızın ismini bilmesek de Türkçe okuyacağım ki rahat anlaşılsın. Medeniyet ritmi. Bir ritim tutturmuşlar insan hakları, nakaratlarla sıraya dizmişler adakları. Bir ritim tutturmuşlar medeniyet. Arka arkaya tarih yaprakları, kan ve diyet. Bir ritim tutturmuşlar, yafta etmişler barışı, üst üste gövdelerden koparıyorlar barışı. Her enstrüman bir öğütleme aygıtı. Basamaklarında acı diye bir ayak yok. Parçalar vicdanı katı katı. Metemi bilmez flüt, hüzün trompette ne gezer? Rap rap propagandalarıyla miğferlerde ileri yazar. Coğrafyayı silkelediler, deflere vura vura. Toprağı her karışını yüklediler kalbura. Her köşede aklı evvel seyre daldı oturdu, aklı ahirler hamutuyla malı götürdü. Gökle yer arasında Mevlana yok artık. Artık yeni ritim, yeni perde ile dönüyor şebbe arus. Ey insanoğlu, sana uyku mubah her yerde. Teşekkür ederim. İkinci parçamız uyarı. Buraya bir at çiziyorum. Bozkırdan şahlanarak gelen, üstünde kılıcını kuşanan, gözü dönmüş bir kahraman, bir yağız Türkmen. Buraya bir güneş çiziyorum, gözleri kamaştıran, gelinlerin saçlarında pırıl pırıl ışıldayan. Buraya bir şakırdayan, şakırdayarak akan bir ırmak çiziyorum. Kıyısında koyunlar meleşerek otlayan ve bir çoban kavalıyla dertlerini anlatan. Buraya bir ev çiziyorum. Penceresi dağlara, tepelere bakan, bacası her an, her an püfür püfür duman. Buraya bir dünya çiziyorum. Tüm dostları barındıran, dokunmayın bana, dokunmayın resimlerime sakın. Bizi bize bırakın, bırakın, aman.
Allah. Son kısa parçamız itiraftır. Bazen şiirin uzun olmuş, bazen de kısa diyorlar. Mesele uzun kısa değil, mesele seni anlatmakta acizim gülüm. Teşekkür ederim.
Ee, hepinize çok çok teşekkürler. Evet, burada gördüğünüz gibi aynı dili, aynı dini sahip olmayabiliriz ama gerçekten o şiirin tınısı, birlikteliği, özellikle bunu vurgulamaya çalıştık. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Sağ olun.
Evet, katılımcılarımıza çok teşekkür ediyoruz, şairlerimize. Hani derler ya, duygulardır şair anlatır, dile ne hacet. Tam da öyle bir söyleşi oldu. Çok teşekkür ediyoruz tekrar tekrar. Ve belediye başkanımız Sayın Şükrü Genç'i hediyelerini vermek üzere, çiçeklerini vermek üzere sahneye davet ediyoruz güçlü alkışlarımızla.
Standlar kuruldu, düzenlendi sahneler. Sarıyer'de buluştu yazarlar ve şairler. Denizde var bir gemi, ismi şiir teknesi. Ilık esen bir rüzgar buluşturur düşleri. Suların mavisinde aydınlık geleceklere. Kireçburnu sahilde.